İş yapıyor.
<laughs>
Geldim yardıma. yetmiş bin bacı.
Ta çocukluktan belli böyle hamurla oynamayı Tanju sever arkadaşlar.
Ben severim. Kim ne derse desin.
Okan da Tanju da. Zaten Okan'ın kanalı da var arkadaşlar. O da açılacak kanalı. Ama ne zaman bilmiyorum.
Açtık da şu anda video çekeceğiz.
Video çekmeye vakitleri yok çocukların.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle şuraya da serelim. Biz böyle sereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra Tancu'm da açsın.
Şu şeyi ver bakayım. Ha şöyle ya.
Ha.
Bak şimdi bak burayı çeker misin? Lütfen. Allah'ım yüzümü kara çıkartma. <laughs> İşte bu önemli. Bak şimdi bu böyle. Bak şimdi bu.
Hı. Hadi bak. Hı. Vay, gördünüz mü ya?
Aferin.
Maşallah. Arkadaşlar biz açmaya devam edelim.
Evet abi.
Evet arkadaşlar, bugün de lahmacun yapmaya karar verdim. Tavada lahmacun yapacağız. Bunun için arkadaşlar kapya biberimizi, acı cin biberimizi, yeşil biberimizi robottan iyice çektim. Hemen onu boşaltalım. Şöyle. üç dört tane soğanımız var arkadaşlar. üç dört tane soğanımız var. Soğanımızı da gördüğünüz gibi şöyle gördüğünüz gibi soğanlarımı da arkadaşlar çektim. Bunların hepsini robottan çektim. Maydanozum ve sarımsağım var arkadaşlar. Onları da çektim. dört beş tane sarımsak, bir demete yakın maydanoz çektim. Evet. Şu da domatesimiz. İyice çektim domatesi de gördüğünüz gibi. Domates de dört beş tane. Biber salçasıyla domates salçası. Bir domates salçası benim yaptığım. İçinde biraz da onun da kapya biberi de var da. Şu da tam şey e, Antep acı ev yapması biber. Kıymamız var arkadaşlar, el yapımı.
El yapımı.
Şu da kıymamız. Kıymamız ne kadarlık derseniz dört yüz liralık aldım. Bilmiyorum gramını mramını. dört yüz liralık verin dedim. dört yüz liralık aldım. Evet arkadaşlar, tuzunu kendim kararlayacağım elimle önce. Karabiberle pul biberi de atıyor arkadaşlar. Biraz malzeme çok gibi görünse de ondan sonra tuzunu elimle atmak zorundayım. Çünkü görerek atmam lazım. Tuzlu olursa yiyemeyiz. Tuzumuz da o arkadaşlar. Daha sizin eklemek istediğiniz baharatlar varsa ekleyebilirsiniz. Şöyle sıvı yağımızı da, etimiz de yağlı. Bir görünüşe göre onu da boşaltabilirim. Güzelce harmanlıyorum bunu.
Harmanlıyor mu, karıştırıyor mu artık? Şöyle. Yağsı da iyi geldi. Artık koymama gerek yok. Çünkü kıymada da yağ var. Yağlı çektirdim kıymayı biraz. Havalar soğuk. Ben bunu dolaba koymayacağım. Hamuru yoğuraş kadar dinlendirene kadar arkadaşlar. Burada mutfağımda kalacak. Çünkü soğuk. Mutfağımda ılık. Hı. Evet. Şöyle. Dur. Sırtını niye karışmamış? Heh. Biraz da oh, harmanlayayım. Dur. Evet arkadaşlar. Streçle örtelim yüzünü. Bunu soğukta dinlendirelim. Hamurunu yoğurmaya başlayalım. Evet, içimiz ne güzel oldu bak. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz için dört su bardağı, yani e, beş buçuk su bardağı olması lazım. beş buçuk su bardağı un. Bunu iki katını yaptığım için biz kalabalık. Siz beş buçuk su bardağı un kullanın. E, on bir su bardağı un. Çok uzattım lafı. Şöyle. Hah. Kendimize göre ayarladığımız tuzumuz. Şöyle. Bir cimcik daha atayım. Şöyle. Arkadaşlar. Bunu güzelce normal kıvamlı bir hamur haline getireceğiz. Ne çok yumuşak ne çok sert. Evet, yoğuralım. Şimdi topladığımız hamur bir de tezgahta çektire çektire bir yoğurayım şurada. Hamurumuzu güzel yoğurursak güzel de açılır.
Evet. Canım.
Hamuru çok yoğurdum ben arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mandalin büyüklüğünde yumaklar yapacağım şimdi. Hı, masamın gıcırdısını duyuyor musunuz arkadaşlar?
Olsun.
Hı. Eze eze şöyle iyice. Hı.
Hı. Hı. Hı. Evet arkadaşlar, hamurumuzu biraz dinlendirelim. Ben son şeylerini yapana kadar hazırlıklarını şöyle ağzında kapattım arkadaşlar. Tamam, dinlensin. Hı. Dinlenen hamurumuzu alalım şöyle. Ay ne oldu?
Bir şey yok. Niye korkuyor?
Korktum, panik atağım var benim. Arkadaşlar ben mandalina büyüklüğünde yapacağım için önce şöyle keseyim. Yumaklarımı bir ayarlayayım. Önce bir tane yapayım da ona göre de ayarlarım. Hı. İyi bu. Bu mandalin büyüklüğü değil mi? Bir ölçelim mandalini. Bu mandalin. Aha. Biraz daha mı var?
Evet.
Bak işte.
Biraz daha var. Ona göre yapalım dur. <laughs>
Ama mandalinin soyulmamış o.
Evet, bir de kabuğu çok kalın.
Al şu mandalini oradan.
Aha. Tamam bu. Ölçümüz bu arkadaşlar. Arkadaşlar biz yumağımızı yapalım şöyle. Hepsini. Ondan sonra tekrar karşılaşalım.
Çekiyor mu? Bir bakar mısın?
Çekiyorsun herhalde. Evet çekiyor. Bugün Tanju'm da vallahi oklavayı aldı eline. Bana yardım ediyor Tanju böyle arada.
Merhaba arkadaşlar.
Elini çek. Arkadaşlar şöyle açtık hamurlarımızı. Hepsini açacağım ben. Ondan sonra iç malzemelerini koyacağım. Benim tava otuz iki santimlik, otuz iki santimlik açıyor.
Çok da güzel oldu Tanju. İçini hazırlarken sen yoğurdun. İçi çok güzel oldu.
Ne yapayım?
İçi hazırlarken sen yoğurdun şeyin içini, lahmacunu. Öyle bir güzel yapmışım ki içini.
He, ben yoktum yaparken.
Ben ne diyorum, yanlış bir şey mi söylüyorum?
Ben anlamadım ki.
İyi. Tamam. Sen yoktun ben o lahmacunun iç malzemelerini hazırlarken dedim.
He, ben yeni geldim.
Birader işteydi Tanju arkadaşlar.
Bir de yorgun, çok yorgundum. Baktım gariban gariban iş yapıyor.
<laughs>
Geldim yardıma. Yetmiş miyim peki?
Ta çocukluktan belli böyle hamurla oynamayı Tanju sever arkadaşlar.
Ben severim. Kim ne derse desin.
Okan da Tanju da. Zaten Okan'ın kanalı da var arkadaşlar. O da açılacak kanalı. Ama ne zaman bilmiyorum.
Açtık da şu anda video çekeceğiz.
Video çekmeye vakitleri yok çocukların.
Evet.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle şuraya da serelim. Biz böyle sereceğiz arkadaşlar. Ondan sonra Tancu'm da açsın.
Şu şeyi ver bakayım. Ha şöyle ya.
Ha.
Bak şimdi bak burayı çeker misin? Lütfen. Allah'ım gözümü kara çıkartma. <laughs> İşte bu önemli. Bak şimdi bu böyle. Bak şimdi bu.
Hı. Hadi bak. Hı. Vay, gördünüz mü ya?
Aferin.
Maşallah. Arkadaşlar biz açmaya devam edelim.
Evet arkadaşlar. Şöyle alıyoruz bunu. Şöyle.
Tamam.
Buraya gel, buraya gel.
Ora, orada olmuştur, oraya gidin.
Gel bakalım.
Şimdi döndürsene Tanju. Tanju.
Böyle hem döndüremem ki. Bak arkadaşlar şaheser.
Ay.
Şaheser.
Aynen öyle. Görüyorsunuz değil mi?
Tamam, şuraya koyacaksın onu. Şuraya koy.
Tamam mıdır bunun işi?
Onun işi tamam. Heh. Hemen öbürünü.
Anam baban da mı böyle aşçıydı be?
Niye öyle yaptın ki?
Anam mı diyor?
Ne, şunu al bakayım. Şunu al bir kenara. Şunu git oraya boşalt. Şöyle koy. Dur çek. Bak buraya. Evet, buruşturmadan dedim. Beyhan eli dokundu. Evet. Olamadı. Olamadı. Olduracağım şimdi.
Ama çok güzel oldu.
Ha şimdi deneriz abi, onu yeriz.
Denemene gerek yok ki zaten. Görüntüde güzellik var.
Ona benim sevgim geldi.
Tavamızın öbür tavayla da arkadaşlar. Şöyle de ağzını öbür tavam bu. Onunla da ağzını kapatıyor.
Evet.
Tamam. Oğlum bunu yaşladığın için bundan çıkmadı biliyor musun Tanju?
Evet arkadaşlar. Alıyoruz.
Evet getir. Getir. Aferin Tanju vallahi.
Olay budur.
Mis gibi oldu.
Şunu hemen koyalım.
Eline koluna sağlık. Ne güzel oldu.
Yine yapma ya böyle ama şöyle edelim. Tü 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 tü. Tamam.
Aferin Bahar.
Hı.
Sen hamaratsın vallahi.
Bu da olsun. Şunun arkasında gösterelim. Kapat onun ağzını.
Evet.
Arkadaşlar deminkini çok doldurmuşum. Ben o kadar fazla istemiyorum. Böyle olacak. Böyle de altı olacak.
Hı hı.
Evet.
Tanju biraz daha kızarsın, tamam mı altı?
Tamamdır. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapağını da kapatalım.
Ver şunu da bakayım. Bak elim dokundu sana.
Ocağın altını acık kız. Hı. Evet sevgili arkadaşlar. Bitirdik. Ben bunları yaparken üzücü bir de haber aldım arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüm. Çok sevdiğimiz Ferdi Tayfur'u kaybetmişik. Üzüntüsü çok fazla. Ben de çok severdim. Allah rahmet eylesin. Onun için sadece böyle göstermek istiyorum. Tadım falan yapmayacağım. Şöyle arkadaşlar.
Şöyle de bükülüyor zaten. Böyle de yeniyor. Arkadaşlar her şey boş. Gerçekten her şey boş. Yalan dünya da yaşıyor. Bir iyilik bir kötülük kalıyor. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Allah tekrarına kavuşmayı nasip eylesin. Ferdi Tayfur'a ve bütün ölmüşlerimize de Allah rahmet eylesin. Allah'a emanet olun.